Arkadaşlar on beş Mart Cumartesi gününden selam. Bugün beş maç seçtik. Ee, geçen video kötü geçti maalesef. Yani çok iyi üç dört videonun üstüne beşinci videoda patladık. Çok kötü geçti maçlar. Bir gün ara verdik. Bugün e, tekrar başlıyoruz. beş maç seçtik arkadaşlar bugün. üç Anılcan'dan, iki benden. Ben maçlara hemen bahsedeyim. Anıl'ın ilk maçı e, Villarreal Real Madrid iki buçuk üstü olur. İkinci maç Werder Bremen Mönchengladbach iki buçuk üstü olur. Üçüncü maç Ipswich Nottingham Forest deplasman bir buçuk üstü olur arkadaşlar. Yani Nottingham Forest iki gol atar. Benim maçlarımsa Manchester City Brighton maçı toplam gol iki buçuk üstü olur arkadaşlar. Ee, son olarak da Başakşehir Trabzonspor ilk yarı toplam üç buçuk korner üst olur arkadaşlar. Umarım bu maçlar iyi geçer. Bunları kafanıza göre alın. Yani kendiniz analizleyip öyle bakın. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bunlar tahmindir. Bunları kupon olarak oynamanızı da tavsiye etmiyoruz ama bazıları oynuyor. Mesela altıda beş yapıyoruz. Tek golden yattım diyor adam. Aslında iki kupon yapsa üç üç bir kupon tutmuş olacak. En azından ya ufak bir tefek karı olacak ya da çok büyük bir zararı olmayacak. Ee, tabii bunlar hepsi de yatabilir ama en azından biz zararı minimum, minimuma indirmek veya karı bir şekilde kâra geçmeye uğraşıyoruz. Yani aslında bu şekilde yapsanız daha iyi olur. Arkadaşlar destek atmayı devam ettirirseniz çok seviniriz. Yani en azından bu video bir yirmi beğeni olsun. Yani kanalın en çok izle, beğenilen videosu olsun.